Merhaba canlar, Yurdumun Tezenesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Yağmur Yüreklim adlı parçanın solfejini yapacağız. Dilerseniz parçamızın birinci kısmına geçelim. Es, re, mi, fa, re, es, fa, re, es. Tekrar ediyorum. Es, re, mi, fa, re, es, fa, re, es. Parçamızın ikinci kısmına geçiyorum. Fa, mi, fa, sol, es. Sol'e vurduğumuz zaman sol, es. Yani es'i de vurarak da sol ile beraber süslüyoruz. Fa, mi, fa, sol, es. Mi, fa, mi, re, do, re. Tekrar ediyorum. Fa, mi, fa, sol, es. Mi, fa, mi, re, do, re. Parçamızın üçüncü kısmını çalıyoruz. Do kalıbıyla beraber do, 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 do'yu nasıl çalıyoruz diye soracak olursanız ince sol ile ince do'ya basıyoruz parmağımızı ve kalın do'ya parmağımızı basıyoruz. Do, do sesini çıkarmış oluyoruz. Parçamızın üçüncü kısmını çalıyorum. Do, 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 re, do, si, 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 do. Parçamızın üçüncü kısmını tekrar ediyorum. Do, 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 re, do, si, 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 do. Parçamızın dördüncü kısmına geçiyorum. Re, si, si, re, si, si, re, do, re, mi. Tekrar ediyorum parçamızın dördüncü kısmını. Re, si, si, re, si, si, re, do, re, mi. Parçamızın beşinci kısmına geçiyorum. Es, do, re, do, si, si, la, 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 la. Parçamızın beşinci kısmını tekrardan çalıyorum. Es, do, re, do, si, si, la, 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 la. La kalıbımıza vuruyoruz. Beşinci kısmını bitiriyoruz. Parçamızın şimdi altıncı kısmına geçiyoruz. Do kalıbıyla beraber. Es, do, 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 re, si, si. Tekrar ediyorum. Es, do, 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 re, si, si. Parçamızın yedinci kısmına geçiyorum. Es, si, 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 la, la, la. Parçamızın yedinci kısmını tekrar ediyorum. Es, si, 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 la, la, la. Sekizinci kısma geçiyorum. Re, mi, do, si. Tekrar ediyorum. Sekizinci kısmı re, mi, do, si. Dokuzuncu kısma geçiyorum. La, do, re, re, re. Re, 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 mi, do. Tekrar diyorum. La, do, re, re, re. Re, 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 mi, do. Onuncu kısma geçiyoruz. Es, do, do, fa, fa, mi, mi. Tekrar diyorum onuncu kısmı. Es, do, do, fa, fa, mi, mi. on biri çalıyoruz. Do, si, si, la. on bir tekrarlıyorum. Do, si, si, la. Buradan nereye bağlanıyor diye soracak olursanız altıya bağlanıyor. Tekrarlayayım on birden altıya geçişi. Do, si, si, la, es. Do, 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 re, Si, si. Devam edeyim. Si, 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 la, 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 re, mi, do, si, la, do, re, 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 mi, do, es, do, do, fa, fa, mi, mi. on birin ikinci kısmına geçiyoruz şimdi. Es, do, re, mi. Buradan nereye bağlanıyor diye soracak olursanız parçanın birinci kısmında S'in üstünde fa var. Oraya bağlanıyor. Tekrar edeyim isterseniz. Es, do, re, mi, fa, re, mi, fa, re, es, fa, re, es. Yani buraya bağlanıyor. Parçamız bu kadardı. Dilerseniz ben bir kere tekrar edeyim, hem de kulağınıza aşina olur. Es, re, mi, fa, re, es, fa, re, es, fa, mi, fa, sol, es, mi, fa, mi, re, do, re, do, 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 re, do, si, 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 do, re, si, si, re, si, si, re, do, re, mi, es, do, re, do, si, si, la, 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 es, re, mi, fa, re, es, fa, re, es, fa, mi, fa, sol, es, mi, fa, mi, re, do, re, do, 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 re, do, si, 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 do, re, si, si, re, si, si, re, do, re, mi, es, do, re, do, si, si, la, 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 es, do, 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 re, si, si, es, si, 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 la, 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 re, mi, do, si, la, do, re, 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 mi, do, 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 fa, fa, mi, mi, do, si, si, la, es, do, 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 re, si, si, es, si, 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 la, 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 re, mi, do, si, la, do, re, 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 mi, do, es, do, do, fa, fa, mi, mi, es, do, re, mi, fa. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Açıklamalar kısmında Yurdumun Tezenesi adlı Instagram adresinden notalar almayı unutmayın. İyi çalışmalar.